Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi şükürler olsun, ışığım geldi, mor ışığım da geldi. Çok özlemişim ya. Öncelikle bu yeni gelen ışıklarım için bir alkış alalım mı? Evet evet, teşekkür ediyorum. Alkışlar için çok sağ olun kardeşlerim. Şimdi yeni ışıklarımızla birlikte bugün yapacağımız şeyi açıklıyorum. Biliyorsunuz Shark ırkına geçtik ve onu bir önceki videoda V iki yapmıştık. İzlemeyenler girip bakabilirler. Şu anda ırkımız V iki ama şimdi biz bugün onu V üç yapacağız kardeşlerim. O yüzden şimdi kardeşlerimin evine gideceğim. Gece gece onları da rahatsız etmek istemezdim ama bir kapılarını bir tıklatacağım. Bakalım evdeler mi? Bana yardım edebilirler mi görelim. Bakalım bura şimdi Godzilla'nın evi. Acaba evde mi uyuyor mu bilmiyorum. Ben bir tıklatayım. Açmadı lan. Dur bir de zile basayım. Aha vallahi çıktı kardeşlerim. Adamı uykusundan mı uyandırdık lan acaba? Gece gece ne oldu diyor. Ya şimdi ben ırkımı V üç yapacaktım da o yüzden deniz canavarı kesmemiz gerekiyor. Yardım eder misin? Gelirim ama yemek lazım diyor. Sanırım yemek ısmarlamamı istiyor kardeşlerim. Vallahi olur, biz bu işi halledelim de ben sana istediğin tüm yemekleri ısmarlarım. Olur mu yavrum? Bir de şu yan kapıya gidelim. Froxy'yi bir çağırmayı deneyelim. Acaba müsait miydi bu da ya? Dur bakayım. Yine aynı şekilde bir önce dıklatalım. Ben, ben yine zile de basayım dur. Bunlar duymuyor çünkü. Ne oldu abi diyor. Evet biliyorum kardeşim, zaman çok öyle güzel bir zaman değil ama senden bir şey isteyeceğim. Şimdi gidip deniz canavarı keseceğiz de ben ırkımı V üç yapacağım. Bana yardım eder misin? Ederim ama içecek ısmarla diyor. Harbi mi diyorsun lan? Tamam, o zaman sana da içecek ısmarlarım. Siz yeter ki benim bu işimi yapın. Her şey benden. Evet kardeşlerim, bu görevi almanız için öncelikle şuraya uçuyorsunuz bakın. Burada bir ayçiçek tarlası var, görüyorsunuz. Bu ayçiçek tarlasının oradan dümdüz geliyorsunuz abi. Şuradan bakın aşağı iniyoruz. Ve burada gizli bir giriş var. İşte karşınızda gizli giriş. Gizli bir Survivor adası gibi. Ve karşınızda Rip Indra'nın oğlu.
Arowe.
Çok güzel. Hadi konuşalım. Evet çocuk, bunun kafa karıştırıcı olduğunu biliyorum ama işte diyor senin ırkını ancak ben burada güçlendirebilirim. Sen git de diyor benim için bir tane deniz canavarı öldür. Tamam kardeşim, zaten biliyordum. Yalandan yere senin yanına geldim. Hadi ben gidiyorum o zaman öldürmeye. Görüşürüz. Bazılarınız buraya geldiğinde hemen bu görevi alamayabilirsiniz. Ondan önce Don Swan adlı bir boss'u öldürmenizi isteyecek. Ben onu zamanında öldürdüğüm için onu almadım. Direkt buradan başladım. Hadi gidelim. Evet, herkes botlarını çıkartmış. O zaman ben de botlarımı çıkarıyorum. Çünkü bot giymeye gerek yok.
Evet, bu kötü ve lanet espriden sonra artık espri yapmamaya karar verdim. Tamam, sen bana güzelce botumu ver, gidelim. Evet, şimdi burada bir süre deniz canavarı arayacağız. Umarım kolay buluruz. Yani burada birazcık gezersek bulacağımıza inanıyorum. Çünkü böyle şeylerde ben şanslıyımdır. Hatta geri sayım yapacağım. Hadi bakayım. Ya kardeşim, geri sayım yapmama bile gerek kalmadı lan. Hadi hemen şunu halledelim. Yakma topu geliyor. Bak şimdi ona ne yapacağım. Bakın. Gördüğünüz gibi gayet easy kardeşlerim. Burada hemen onu haşat ettik. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki Rip Indra'nın oğlunun yanına geri döneceğiz. Hadi ben gidiyorum. Evet kardeşlerim, yine aynı yere geldik gördüğünüz gibi. İniyorum.
Lan!
Oğlum kollarım gitti yine. Ya kardeşim şu bug'ı düzeltin. Gözünüzü seveyim. Bu nedir ya? Evet Aroveciğim, senin için deniz canavarını öldürdük. Ne yapacağım bakayım şimdi? Oha, bunun için iki milyonda para ödemen lazım diyor. Allah'tan altı buçuk milyonum var da kafam rahat. Beni biliyorsunuz, aslında ben botlara bile para ödemeye cimrilik yapan bir adamım. Ama mecburen buna iki milyon vereceğim. Şu anda hemen bir bakıyoruz. Ee, görüntümüzde kollarımızın yanında iki tane daha yüzgeç çıktı. Ve altta gördüğünüz üzere de bir tane skill geldi. Bakalım neymiş? Bu özellik oyunculardan ve N P C'lerden aldığınız hasarı yüzde seksen azaltır diyor.
Oha!
altı buçuk saniye devam eder. otuz saniye içinde de yenilenir, tekrar kullanabilirsin diyor. Vallahi mükemmel. Görsel olarak da gördüğünüz gibi kardeşlerim, kollarınızın yanında diyor iki tane daha yüzgeçiniz olur. Evet, bravo. Vallahi mükemmel. Dur bir de kendi üstümüzde deneyelim. Dur bak. Oha oha, bir dakika, canım yarıya kadar indi. Şimdi özelliği açıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten doğru diyorsun. Shark T çok güçlüymüş lan. Evet, altı buçuk saniye sürmesi birazcık kısa ama yani böyle kritik noktalarda bunu kullanırsak ölmeyiz kardeşlerim. Sadece şu kollarımın yanındaki yüzgeçler yani havada kaldı. O yüzden birazcık hoşuma <laughs> gitmedi ama yani neyse, bunu da idare edeceğiz kardeşlerim. Gel bakayım.
Vur bana.
Tamam, şimdi özelliği açıyorum. La oğlum canımı bile götüremiyor ki. Ben zaten kendime bir de can basabiliyorum. Oğlum sen beni hayatta öldüremen la da. Seni bir de kaldır indir yapayım ben, gel. Gel gel kaldır indir. Vur la vur, istediğin kadar vur. Gel bir de böyle vur. Bunlar boş işler. Ben bu sırada çay kahve yaparım. Giderim içeride bulaşıkları yıkarım la. Sen ne diyorsun? Evet, şimdi yardımları karşılığında yiyecek ve içecek ısmarlama sözü vermiştik. Şimdi onu ısmarlayacağız. Aha geliyorlar zaten. Bak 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 şunlara bak la. Buyurun buyurun. İstediğiniz masaya oturun. Vallahi oturdular. Bugün hesaplar benden. Söz verdik. Evet Godzilla'cığım, hangi yemeği istiyorsun? Söyle bakalım. Evet, pizza diyor gördüğünüz gibi. Tamamdır. O zaman sana güzel bir karışık pizza söyleyelim. Froxy'cim sen ne içmek istiyorsun? Söyle bakayım. Lahana suyu mu? O ne oğlum? Tövbe estağfurullah kardeşlerim. Vallahi adam lahana suyu istedi. Peki menajer kardeşim. Vallahi istekleri gördün. Bir tane karışık pizza, bir de sana zahmet lahana suyu. Evet, yemeklerimizin gelmesini beklerken biz de şu anda Shark V üçten aldığımız başlığa bir bakmaya gidelim. Bakalım yeni bir başlık kazandık. Neymiş? Ünvanlar listesini görmek ister misin? Tabii ki isterim. Aç bakalım yavrum. Bizim Shark V üçten kazandığımız neymiş? İşte bu kardeşlerim. dokuz numara. Warrior of the Sea. Yani denizin savaşçısı. Peki ben bu başlığı etkinleştirir miyim? Tabii ki etkinleştirmem. Çünkü niye? Sevmedim. İsmi kötü. Okey. Hadi görüşürüz. Vallahi yapacak bir şey yok. Hoşuma gitmedi. Ben tekrar yukarı çıkıyorum. Güzel yemeğimize devam edelim. Evet, yiyecekler ve içecekler de geldiğine göre ne anlıyoruz? Videonun sonu geldiğini anlıyoruz kardeşlerim. Farkındayım, birazcık kısa bir video oldu. Ama değişik, faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.